Canım öğrencilerim, 32 günde TYT Biyoloji kampında 7. günden kocaman merhabalar diyorum. Kampımızda neler yapıyorsun? Hangi aşamadasın? Lütfen bana yaz. Bir de abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ihmal etme. Çünkü hep söylüyorum, bu süreç evet senin için çok zor geçiyor biliyorum. Çünkü aynı sıralardan ben de geçtim. Ben de zorlandım. Ama şu anda farklı zorluklar yaşıyorum ve bu süreçte sen de benim yanımda olursan, yardımını benden esirgemezsen, desteğini benden esirgemezsen beni çok mutlu edersin. Bunu belirtmek isterim. Peki 7. gün 1. videonun konusu nedir? Artık yaşam bilimi biyoloji ünitesine veda edeceğiz. Ve son organik bileşiğimiz olan ATP'den bahsedeceğim sana. Ve sağlıklı beslenme başlığını da inceledikten sonra bir etkinlik çözeceğiz ve konuyu tamamlayacağız. Üniteyi tamamlayacağız. Günlük hayatımızda enerjiyi tabii ki her yerde görüyoruz. Sabah yatağımızdan kalkarken, yürürken, düşünürken, derste öğretmeni anlamaya çalışırken, şu an benim dediklerimi anlamaya çalışırken, nefes alırken bile vücudumuz enerji harcıyor. Peki bu enerji nereden geliyor? Hücrelerimiz bu enerjiyi nasıl sağlıyor? Hiç düşündün mü? İşte tam da bu noktada karşımıza çıkan terim ve kavram ATP. Adenozin trifosfat hücrelerimizin enerji ihtiyacını karşılayan son derece önemli bir moleküldür. Canlı bir hücrenin adeta enerji parası gibidir. Yani hücrenin neyi? Parası. Ne zaman bir işe ihtiyaç duyulsa, örneğin kas kasılması, örneğin sinirsel iletim, örneğin bir maddenin hücre zarından geçmesi gibi ya da yeni bir molekülün sentezlenmesi gibi süreçlerde ATP devreye girer ve gereken enerjiyi sağlar. Bu küçük ama güçlü molekül genellikle hücrelerimizin enerji üretim merkezleri olan mitokondrilerde üretilir. Ama kimlerde? Tabii ki de ökaryotik hücrelerde. Besinlerden elde edilen bu enerji ATP'nin yapısında birikir ve ihtiyaç duyulduğunda açığa çıkar ve kullanılır. Böylece canlılık devam edebilir. ATP sayesinde hücrelerimiz işlevlerini düzgün bir şekilde sürdürebilir. Bizler de sağlıklı bir şekilde hayatımızı idame ettirebiliriz. Kısaca ATP olmasaydı yaşam da olmazdı. Haydi ATP'nin ayrıntısına girelim. Adenozin trifosfat yani ATP istisnasız tüm canlı hücrelerin kullandığı enerji depo molekülüdür. Bak, kendisi yapısında enerjiyi depolar ancak hücreler ATP'yi depolamazlar. Tükettikçe yerine yenisini üretirler. ATP enerji değildir aslında. Enerjiyi kullanılabilir hale çeviren son derece önemli organik bir moleküldür. ATP enerji taşıyıcı ribonükleotit yapılı karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor elementinden oluşan ve enerji dönüşümlerinde rol oynayan, bulunduğu canlı hücrelerde yapısı ve taşıdığı enerji değeri aynı olan son derece önemli bir bileşiktir. Dikkat!
ATP kural olarak üretildiği hücrede tüketilir. Canlıdan canlıya veya hücreden hücreye alışverişi yapılmaz. Niye kural olarak? Çünkü biyolojide her zaman istisnai durumlar var. İstisnasını da sana bitki biyolojisinde, madde taşınmasında ya da floem demetlerini anlatırken, kalburlu boruları anlatırken, arkadaş hücresiyle arasındaki ilişkiyi anlatırken söyleyeceğim. Burada kural olarak dememin sebebi istisnai olayların olması. Ama takılma sen oraya. Hücreden hücreye, canlıdan canlıya kural olarak alışveriş yoktur. Gelelim bir başka önemli özelliğine. ATP polimer veya polinükleotit olmamasına rağmen yine de büyük bir moleküldür. Taşıdığı kovalent bağlar sebebiyle de hücre dışına çıkamamaktadır. Şimdi hemen şöyle temiz bir sayfa oluşturuyorum kendime ve sana ATP'nin görselini hazırlıyorum. Çünkü bu temiz sayfalar çok işinize yarıyor, onun farkındayım. Çok olumlu dönüşler aldığım için de temiz sayfaları artık her derste bolca kullanmaya başladım farkındaysan. Şimdi işte bu yüzden yorum yazman benim için çok önemli. Ama bir dakika, bu maviyi istemiyorum. Kırmızı olsun değil mi? Dikkatimizi çeksin, evet. Hadi bakalım, ATP'nin şekeri. Şekerim diyorum. Nesin sen diyorum? Riboz diyorum. Bak yine riboz şekeri. Şimdi devam ediyorum. Ribozuma bir tane eleman bağlıyorum. Bu eleman A ile simgeliyorum. Yani nedir bu? Adenin bazıdır. Riboz ile adenin arasında bir bağ var. Bu bağın adı nedir? Yine aynı. Glikozit bağı. Aynı bak şeyde öğrendiğin gibi, DNA ve RNA'da öğrendiğin gibi. Bu yapıya bir isim veriyorum. Ne diyorum? Nükleozit. Özel ismi nedir? Adenozin. Aynı zamanda bu yapı şuradan aklıma gelecek. Evet, söyle ne örneğidir? Doğru. Nükleozit örneğidir. Çünkü bağı sana zaten bunu söylüyor. Bak şöyle. Şimdi devam et. Buraya bir bağ daha ekle. Bu bağın adı ne olacak peki? Fosfoester bağı olacak. Ve buraya bir fosfat grubunu ekledim. Adenozine bir fosfat grubunu eklediğimde bu yapının adı değişti. Ne oldu? Adenozin monofosfat. Tamam. Kısa adı ne? A, M, P. Bu yapı aynı zamanda bir nükleotit örneğidir. Bak neymiş? Nükleotit. Şimdi ne yapıyorum? Buraya bir bağ daha ekliyorum ve bir fosfat daha bağlıyorum. Şimdi şu anda kaç tane fosfatım var? Adenozin 2 tane değil mi? O zaman molekülün adı değişiyor. Ne oluyor? Şöyle yapacağız artık mecbur. Biraz küçülteceğiz. Adenozin difosfat.
Kısa adı ADP. Aynı zamanda bu da bir ne örneğidir söyle bana? Nükleotit örneğidir. Bir bağ daha kattım ve bir fosfat daha ekledim. Şu anda kaç tane fosfatımız var? Evet, kaç oldu? Bak şöyle. 3 tane fosfatımız var. Molekülün adı nedir? Adenozin trifosfattır. Molekülün adı ATP oldu. Yine bu da bir nükleotit örneğidir. Bunu sakın unutma. Bu görsel önemli. Bu görseli mutlaka bilmen gerekiyor sevgili öğrencim. Evet, şöyle tamamladık. Haydi bakalım şimdi içerikteki görsele geri dönelim. ATP'mizde benim sana şu şekilde çizdiğim bağlar vardı değil mi? İşte bu bağlar ne bağlarıdır biliyor musun? Yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Ve sen bu bağları kopardığın zaman sana 7,3 kilokalorilik yaklaşık enerji verir. Tabii bu çok muazzam bir enerji. Hücreler bu enerji ya daha doğrusu ATP'yi ve bu bağları kademeli olarak koparırlar ve buradan gelen enerjiyi metabolik olayda ne kadar gerekiyorsa o kadarını kullanarak tüketirler. Ve hücreler sürekli olarak bunu bir döngü şeklinde gerçekleştirirler. Fosfoester bağımız var, glikozit bağımız var ve yüksek enerjili fosfat bağlarımız var. Kaç adet yüksek enerjili fosfat bağımız var? 1, 2. Tamam mı? ATP molekülünün üretimi ve tüketimi her zaman hücre içinde gerçekleşir. Çünkü ATP hücre dışına zaten çıkamaz. Çıkarsa bütün niteliğini ve özelliğini kaybeder. Bunu şöyle düşünebilirsin. Elimizde hani ATP'yi paraya benzetmiştik ya dersin başında. Benim elimde para var, 200 TL var. Ben bu 200 TL'yi aldım, parça pinçik parçaladım. Bu para artık geçerliliğini kaybetti. Aynı onun gibi olur. ATP hücre içindeyken bir nimettir ama hücre dışına çıktığında bu özelliğini kaybeder. ATP yapısında enerjiyi depolar ancak ATP depolanmaz, gerekli oldukça üretilir. Çünkü yapısında muazzam enerji depolayan bir bileşik. Dolayısıyla kontrolsüz güç, güç değildir prensibiyle hücreler ATP'yi depolamıyorlar, dikkat et. Ama o yapısındaki yüksek enerjili fosfat bağlarında gördüğün üzere enerjiyi depoluyor. Tüm canlılarda enerji dönüşümlerinin tümünde kilit rol oynar ATP. Peki ATP'nin asıl kaynağı neresidir? Asıl kaynağımız güneş enerjisidir, yani güneştir. Güneş enerjisi fotosentez yapan canlılar tarafından organik besine dönüştürülür. Yani kimyasal bağ enerjisine dönüştürülür. Şimdi bak, bizim güneş ışığımız var değil mi? Bu güneş ışığı ne yaptı? Fotosentetik canlı tarafından enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Ve ne üretiyor bize? Besin artı oksijen üretiyor.
Buradan gelen besin kimyasal bağ enerjisi saklar yapısında. Yiyince zaten kilo alıyoruz değil mi? İşte bu kimyasal bağ enerjisi nereden köken aldı? Dikkat et. ATP güneşten köken aldı. Tabii ki güneşten gelen bu enerji kimyasal bağ enerjisine dönüştürülürken fotosentez sırasında bir çeşit fosforilasyon gerçekleşiyor. Bu fosforilasyonun adına ise fotofosforilasyon diyoruz. Sonrasında bu ATP kimyasal bağ enerjisinin dönüşümünde tüketiliyor. Sonrasında bizim gibi canlılar, heterotrof canlılar ya da bitkinin kendisi fark etmez. Bu kimyasal bağ enerjisini alır ve bunu yani besini solunum ya da fermentasyon olaylarında kullanır. Tamam mı? Ve bu olaylar sonucunda ne elde eder? Hop, yine ATP elde eder. Ve bu ATP'leri de metabolik aktivitelerinde kullanır. Canlı hücrelerde ATP sentezi, oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermentasyon, fotosentez ve kemosentez olaylarında gerçekleştirilmektedir. Şimdi ATP harcanan tüm faaliyetler ki bunu sana yanlış hatırlamıyorsam ikinci günden beri hep söylüyorum. Yok, enzimler konusundan beri söylüyorum, özür. ATP harcanan tüm faaliyetler enzimatiktir ancak enzimlerin katalizlediği tüm faaliyetlerde ATP harcanmak zorunda değildir. Örnek hidroliz tepkimeleri. Hidrolazlar evet enzimatik yani sindirim enzimleridir ve hidroliz enzimler tarafından gerçekleştirilen polimerlerin monomerlere yıkıldığı bir süreçtir. Ancak hidroliz sırasında ATP kullanılmaz. Şimdi geldim fosforilasyon kavramının ne olduğuna. Nedir fosforilasyon biliyor musun? ADP molekülüne bir fosfatın katılmasıdır. Bu iş için dışarıdan sisteme enerji vermek gerekir. Dolayısıyla enerji girenler tarafındadır. ATP ve su üretilir. Şimdi dikkatle takip et. Enerji girenler tarafında olduğuna göre bu tepkime endotermik midir, egzotermik midir diye soracaklar. Enerji girenlerde, yani benden enerji isteyen bir tepkime. Bu durumda fosforilasyonlar endotermik tepkimedir ya da diğer söylenişiyle endergonik tepkimelerdir diyeceğiz. Ve bunun zıttı olan olay nedir? Defosforilasyon. Fosforilasyonun defolup gitmesi diye şu D'den kodlamanı yapabilirsin. Hücrede ATP'nin su harcanarak enzim aracılığıyla, ki bu enzimin adına da ne diyoruz? Şuraya yazalım, ATP az diyoruz. Enzim yardımıyla ADP ve P'ye parçalanması olayıdır. Bu sırada şuradaki bağı kırarsın ve enerji elde edersin. İşte buradan gelen enerji. Replikasyonda, dehidrasyonda, hücre bölünmesinde, kas kasılmasında, hücre zarından madde geçişi olayları olan aktif taşıma, endositoz ve eksositozda, sinirsel iletim gibi olaylarda tüketilir. Anlaştık mı? Şimdi bak, defosforilasyonda enerji ürünler tarafında, gördün mü? Evet. O zaman bu nasıl tepkimedir? Egzotermik tepkimedir. Ya da diğer söylenişiyle ekzergonik tepkime olarak da karşına çıkar.
Şimdi o zaman olayı toparlarsak eğer fosforilasyon endotermik mi egzotermik mi? Enerji aldı. Cevap endotermik olacak. Defosforilasyon enerji verdi. Serbest enerji açığa çıktı çünkü. O zaman bu olay ne olacak? Egzotermik ya da egzergonik olay olacak. Şimdi ATP döngüsüne bakalım. ATP'nin üretimi ve tüketimi yani fosforilasyon ve defosforilasyonlar hücrelerde kesintisiz bir şekilde gerçekleştirilir. Bir üretimi var, bir tüketimi var. Bir fosforilasyon var, bir defosforilasyon var. İşte bu süreç hop ATP döngüsü olarak nitelendirilir. Şimdi ADP'den ATP sentezleniyor. Sonrasında ise ATP bazı olaylarda tüketilip yeniden ADP'ye dönüştürülüyor. İşte bu süreç ATP döngüsü. Peki ATP hangi olaylarla üretilir? Özellikle metabolik olaylarda harcanacak olan ATP'ler ya hücresel solunumlarla, bu oksijenli ya da oksijensiz solunum olmaktadır, ya da alternatif ATP üretim yolu olan fakat hücresel solunum çeşidi kabul etmediğimiz fermentasyonlar ile üretilmektedir. Üretilen bu ATP'ler metabolik olaylarda harcanır. Haydi gel biyokodda ATP harcanan olayların kodlamasına bakalım. Hak, ses diye kodlayalım. Hücre bölünmelerinde ATP harcanır. Aktif taşımada ATP harcanır. Kas kasılmasında ATP harcanır. Sinirsel iletimde ATP harcanır. Endositoz ve eksositoz olaylarında da yine ATP harcanır ve sentezlerde yine ATP ne yapılır? Harcanır diyoruz. Sentezler diyelim şöyle. Sırada biyonotumuz var. ATP hücrede enerji birimi olmasının yanında hücrede RNA sentezine doğrudan katıldığından canlılar için oldukça önemlidir. Bu cümle Milli Eğitim kitabında geçen bir cümle. Lütfen bu cümleyi bil. Fosforilasyon endergonik yani endotermik. Tekrar hemen üstünden geçelim. Defosforilasyonlar ise egzergonik yani egzotermik, dışarıya eksostan ısı ve enerji atan diye kodlayabilirsin olaylardır. Şimdi örnek soru. Bunu sınavda geçmiş yılların sınav sorularında buna benzer bir soru çıktı, aman dikkat. Buna göre soru işaretiyle gösterilen yapı aşağıdakilerden hangisidir diye sordular. Bu yapı nedir? Adenozin. Adenozin de aynı zamanda bir ne örneğidir? Tabii ki de nükleozit örneğidir. Bu durumda sorumuzun yanıtı E seçeneğidir. ATP'yi bitirdik. ATP ile ilgili geri kalan bilgileri sana AYT canlılarda enerji dönüşümleri ünitesinde konusunda anlatacağım. Ama TYT için bu kadarını bilmen son derece önemliydi. Şimdi gelelim sağlıklı beslenme, yani biraz böyle hikaye kısmına. Sağlıklı beslenme yeterli, düzenli ve dengeli beslenmedir. Sağlıklı beslenme tabii ki herkes için Özellikle de çocuklar için son derece önemlidir. Zira sağlıklı beslenmeyen çocuklarda özellikle zihinsel ve bedensel gelişim aksar. Bunun sonucunda da psikolojik sıkıntılar doğabilir. Ayrıca böyle çocuklarda gelişme geriliği yanında ciddi sağlık sorunları da gözlemlenebiliyor. Çocukluk dönemindeki hatalı beslenme alışkanlıkları ise pek çok hastalığa davetiye çıkarır. Obezite, vücutta sağlığı bozacak ölçüde aşırı oranda yağ birikmesi durumudur. Vücudumuzda en çok yağın biriktiği yerler. Şimdi bak, normal fit bir vücudun vardı, sporu bıraktın. Biraz da böyle masa başında çok zaman geçirmeye başladığın zamanlarda ne olur? Özellikle bel çevrende bir kalınlaşma dikkati çeker. Bilmiyorum yani bu durumu çevrende ve kendinde gözlemledin mi? Önce bel çevren kalınlaşır. Sebep nedir biliyor musun? Çünkü karaciğer kendisine gelen glikozları glikojene çevirir. Kendi deposu dolduktan sonra da bunu haliyle yağ çevirmek zorunda kalır. Ve böyle durumlarda en başta karaciğerin kendisi ve karaciğerin kendi çevresi yağlanmaya başlar. Bu durum senin yavaş yavaş şişmanlamaya başladığının işaretidir. Aman dikkat. Peki devam ediyorum. Birçok sağlık sorunu obeziteden dolayı tetiklenebilir. Bunların en yaygın olanı ise halk arasında gizli şeker olarak da bilinen tip 2 diyabettir. Başka kalp damar hastalıkları, yüksek tansiyon, solunum zorluğu, felç ve tabii ki de karaciğer yağlanması beraberinde gelir. Bu durumlar psikolojik sorunları da beraberinde getirir. Çünkü giydiğin hiçbir şey <laughs> yakışmaz, değil mi? Kendini çok kötü hissedersin. Kas ve iskelet rahatsızlıkları da beraberinde gelir. Kambur durmaya falan başlarsın böyle falan işte. Bel ağrısı falan şikayetleri de beraberinde gelir. Sende yoksa bile çevrendeki insanlara dikkat et. Bu olayları gözlemleyebilirsin. Obezite ile diyabet yani şeker hastalığı arasında bir bağlantı vardır. Bu da insülin direnciyle ilişkilidir. İnsülin hangi organımızdan kana salgılanan bir hormondur? Pankreas beta hücresi denilen hücreleri tarafından üretilen ve kan şekerimiz yükseldiği zaman devreye giren bir hormondur. Diyelim ki makarnayı yedik. Makarnayı yedikten sonra sindirimi tamamladık. Kanımızdaki şeker oranı artar. Bu durumda ne olur? Hemen pankreas insülini artırır, patlatır. İnsülin bu şekilde patladığı zaman vücudun artık insüline karşı direnç göstermeye başlar. Bu yüzden glisemik indeks son derece önemlidir. Sağlıklı insanlarda insülin yüksek kan şekerinin normal değerine indirilmesini sağlayan hormonumuzdur. Ancak insülin direncine sahip olan bireylerde maalesef insülin bu görevi yerine getiremez. Yani insülin direnci kelime anlamı olarak ne demek diyebilirsin? İnsülinin vücudumuzda ya da o kişinin vücudunda görevini tam olarak yerine getirememesi durumudur. Bu durumda insülin direnci olan insanlarda hangi diyabet türü yaygın olarak karşımıza çıkar? Tip 2 diyabet türü karşımıza yaygın olarak maalesef çıkmakta.
Diyabetli insanlarda, bireylerde insülin eksik olabilir ya da etkisiz olduğu için hücreler glikozu yeterince kandan alamazlar. Bu durumda kan glikoz düzeyinde bir yükselme dikkati çeker. Yüksek kan şekeri ise özellikle kalp damar rahatsızlıklarına zemin hazırlar. Kanda şeker yüksekse aynı zamanda şöyle düşün bak, kanda şeker yüksek, şeker suyu çeker. Bu durumda bireyde kan basıncı yükselir. Dolayısıyla her şeker hastası dolaylı olarak bir de tansiyon hastası olur. Yani dolayısıyla şeker sinsi bir hastalıktır ve yavaş yavaş vücudu çökertir. Başka böbrek sorunlarına zemin hazırlar. Duyu kayıpları ortaya çıkar ki şeker hastası olan insanlara baktığında genellikle böbrek sorunu yaşamaktadırlar ve genellikle yine maalesef duyusal kayıplar olmaktadır. Genellikle de gözde görme kaybı sık yaşanılan durumdur. Yaralar geç iyileşir. Felç, körlük, yaraların geç iyileşmesi gibi sağlık sorunları sıkça karşılarına çıkar. Sağlıklı bir beslenmede elbette süt, yumurta, yoğurt, kuru yemiş, taze sebze, meyve ve bakliyata yer vermek gerekir ve günde ortalama 8 ila 10 bardak su tüketilmelidir. Eğer hava sıcaksa, <laughs> mesela ben şu an Temmuz ayındayım, çok sıcak. Böyle zamanlarda tükettiğimiz su oranını da arttırmakta fayda var. Haydi bakalım. Yaşam bilimi biyoloji ünitesinin son etkinliğini çözeceğiz. Canlıların yapısında bulunan temel bileşiklerle ilgili verilen bilgilerden doğru ve yanlış olanları belirtiniz demiş. Yani öğrendiğimiz her şeyi artık burada harmanlıyoruz. 1. Fosfolipitler tüm canlılarda sentezlenir. Doğrudur. Neden? Çünkü tüm canlılarda hücre zarı bulunur. 2. Steroidler bitkisel hücrelerde bulunmaz. Hadi canım sen de diyoruz. Tabii ki de bulunur. Bu cümlenin doğru versiyonu ne? Kolesterol bitki hücre zarında yoktur. Öyle deseydi doğru ama bu şekilde yanlış. Çünkü bazı steroidlere bitkisel hücrelerde tabii ki de rastlıyoruz. Örneğin bitkilerde renk pigmentleri var. Karotenoidler. Bunlar steroid türevi olabiliyorlar. Üçüncü öncüldeyim, yani üçüncü ifadedeyim. Yağ asitleri uzun karbon zincirine sahip olduklarından hücre zarından geçemez. Hadi canım sen de diyoruz. Yağ asitleri bir küçük moleküldür. Solunuma girerler ama evet uzun hidrokarbon zinciridir. Mesela şöyle düşün. Glikoz 1.50'lik bir kadınsa yağ asidi 1.90'lık iri yarı bir adam gibi ama ikisi de özünde bir birey, bir insan, bir kişi yani, değil mi? Aynı onun gibi. Biri iri yarı, biri minnoş ama ikisi de özünde küçük molekül. Dördüncü öncüle bak, yani dördüncü ifadeye enzimler tepkimelerinin gerçekleşme hızını artırır. Buraya kadar doğru, bir sıkıntımız yok. Daha kısa sürede ve daha az enerjiyle tamamlanmalarını sağlar. Evet, aktivasyon enerjisini düşürürler demiştik. 5. Vitaminler solunum tepkimelerinde dikkat, substrat olarak tüketilir demiş. Hayır, yok öyle bir dünya. Şöyle deseydi doğruydu ama vitaminler enerji dönüşüm tepkimelerinde rol oynar. Evet.
Koenzimler, yani daha doğrusu şöyle diyeyim, vitaminler enzimlerin koenzim kısmı olarak görev yapmaktadırlar. Ama substrat olarak değil, koenzim olarak. Bu ifade yanlış. 6. Nükleotitler RNA ve DNA moleküllerinin yapısal birimleridir, monomerleridir. Evet, bu ifade de doğru. 7. DNA kendini eşlerken belirli bir pirimidin bazının karşısına pürin bazlarından dikkat et. Herhangi biri gelebilir. Hadi canım sen de diyoruz. Kuralı var onun. A karşısına T, T karşısına A, G karşısına C, C karşısına G gelmeli mesela. 8. RNA moleküllerinin protein sentezinde işlev gören tiplerinin yanı sıra enzim işlevi görenleri de bulunmaktadır. Evet, protein sentezinde görevli 3 önemli RNA'mız vardı. Neydi isimleri? Mesajcı RNA, taşıyıcı RNA, ribozomal RNA. Bir de ribozim adını verdiğimiz olayları katalizleyen çeşitleri vardır. O zaman 8'i aldım. 9. DNA molekülleri iki iplikli olup bu iplikler birbirine antiparalel uzanır. Evet, doğrudur. 10. Canlıların inorganik yapısının çoğu su. Güzel, buraya kadar doğru. Organik yapısının ise çoğu proteinden oluşmaktadır. Bu ifade de doğru. Ve son cümle, son ifade. Oksijenli solunumda yağ asitlerinin fazla kullanılması idrarla atılan üre ve suyun oranını arttırır. Hayır. Bunun için doğru ifade yağ asidi değil, ne olmalıydı mesela? Amino asit olmalıydı. Amino asitleri çok fazla oksijenli solunumda kullanırsak amonyak meydana getiririz ve amonyak da karaciğerimizde üreye dönüşür. Dolayısıyla da o zaman kanda ve idrarda üre oranı artar diyebilirdik. Ama bu şekliyle bu ifade yanlış. Tabii üre arttıysa bir miktarda suyun atılım oranı artacak. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte ne yaptık? Bir üniteyi, bir etkinliği ve kampımızın önemli bir videosunu daha tamamladık. Ama ne günümüz bitti ne de videolarımız bitti. Ama konuyu bitirdik. Bir sonraki videoda değerlendirme testimizi çözeceğiz. O testin çözümünde görüşmek dileğiyle. Aynı zamanda testlerini de çözmeyi sakın ihmal etme. Bol soru çözmeyi, bol tekrar yapmayı sakın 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 ihmal etme. Bunlar çok önemli. Hele de şu zaman diliminde kampın başındayız. Lütfen anlamadığın yer varsa izle. Olmadı sor, yaz. Ben her zaman senin yanındayım diyorum. Lütfen sen de benim yanımda ol. Abone ol, bildirimleri aç. Birbirimizi destekleyelim ve birlikte ne yapalım? Güçlenelim diyorum. Bir sonraki derste soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Netlerin bol olsun.